Doğayla bütünleşen, sosyallikle zenginleşen Next Level bir yaşam. Next Level Kemer. Şimdi lansmana özel avantajlarla.
Günaydın. İlk video gibi oldu lan bu.
Günaydın.
Bugün
Yarın ip alacağız. Cansu! Çok güzel değil mi?
prodüksiyonla geldim. Bakalım.
Bunu gördün mü?
Gördüm. Göründü attım. Heh. Ben bunun daha güzelini örerim.
Yapar mısın?
Yaparım bu arada. Ben abama zaten bunu çoktan yapmıştım ama ip alamadığım için yapmadım.
Yapar mısın?
Yarın ip alırsak yaparım.
Böyle şey bunun gibi bunun gibi burası da ince az şey olsun şöyle yani şöyle
Şimdi e, puding yapacağız.
Kakaolu mu? Bisküvinin bir kakaolu mu?
Baya bir hata olmuş herhalde.
Al işte.
Yapım hatası geri gönderiyoruz.
Gittikçe koyu.
Ülker Hatun.
Kutu gönderir belki.
Bir şey diyeceğim. Kakaoyu şey yapabilir miyiz? Sütle kakaoyu şey böyle bir şey yapıyorlar.
Aa evet.
Benim de aklıma geldi.
Hayır kakao ile puding yapıyorlar.
Bence o pudingi karıştırabilirdim.
Hayır kakao ile puding yapıyorlar.
Ne diyeyim?
Bekle şimdi yazacağım Google'a.
Sen mal mısın?
Mal mısın?
Pudingi e, yapmışlar Gümüş Hanım ve
Çok hızlı pişiyor olacaktır.
Ben yaptım hayatım.
Esma Hanım. Ben Gümüş'ün kroşetini örüyordum.
Ee, bunun pişmemiş halinin örneğini de getirdim.
Kroşet.
Ee, dokunmalarında bir sakınca yoksa. Ee, şöyle çünkü bunu
Elleme şunu.
Ben gözenekleri kapatayım dur.
Video çekiyorum daha.
diri halini
Daha iz çıkarıyor.
O o o.
Git hadi bardak getir.
Tamam bunlar sizin.
Biraz
Ver ver Allah aşkına ver şunları ben
Sen ne yapıyorsun?
Video çekiyorum.
sabah yemek yemedim ben ver.
Video
Melike nerede Melike?
Yu- YouTube'da falan paylaşma. ha.
Yok paylaşmam.
Neyle canım?
İnşallah.
Videoda konuklarımız var.
Çatal nere?
Yürü gidelim.
Siz ne yemediniz ki?
Biz bunu nereye götüreceğiz?
Net güzel olmadı.
Şunu kapının önüne. Orada hep beraber
Net güzel olmadı ha.
Nasıl güzel olmadı ben yaptım.
çömeceğiz. Kapının önüne.
Kimse yok ki bize başka.
Çömeceğiz. Tamam. Çömeceğiz işte.
Siz diyeceksiniz ha.
Evet.
Bismillahirrahmanirrahim. Abartma gari.
Biz ona kolasız niye yiyemedik?
Kolayı niye istedik?
La la sen vlog mu çekiyorsun değil mi?
Evet.
Ya kapat şunu beni alma ya.
Malı çekme çekme.
Alma beni ya.
Daha yeni miyiz?
Gittikçe çoğalıyor.
Hadi
Melike bize soğuk
Yo yedik de.
hadi hadi.
baklava getirmedi.
Ver bardağı gidiyoruz.
Yavşak.
Konuklarımız gittikçe çoğalıyor. Hay deyin bakalım.
Facebook ustaları gibi ya.
Sen Meryem Can mı oluyor?
Sen ne uşarayın?
Ne Meryem canı ya?
Hepimiz buradayız. Ha, sen yap. Ayağa kalk yap.
Kameraman değişti.
Agalarımla cips keyfi.
Maymun Melike, maymun Melike. Salak.
Nerede onlar da bakayım.
Vlog yapıyor da. Sen neyin derdindesin ya?
Bunun motorunu kaçırıyorlar.
Bize, bize baskı yapıyorlar bize ne diyeceğiz?
Uşak. Uşak. Merhaba de. Lütfen de. Neredeyse dayak. Muammer bayağı sinirli.
Şu evimizdi.
Muammer ağzını oturuyor çıktı.
Asıl sen ne anlatıyorsun?
Niye gelmiyor mu? Hayır.
Anlamıyorum ki.
Ne anlatıyor bu ya? Emir Tolga'yı anlatıyor.
Bunları da koyacağız. Hepsi var bir nokta.
Maymun Melike, Maymun Melike.
Düşman.
bir aşağılama.
Bin basar.
Samsung gibi aşağılama geldi.
Yalnız senin şarjın çabuk bitiyor. Sen powerbank'te geziyorsun ben.
Oo!
Senin de kameran kötü.
Koydum.
Osman bu ne? Ay!
Kamera bana etkilemiyor. Kamera benim için.
Etkiliyor.
Evet evet evet.
Beni etkiliyor.
Ah eklemiyor.
Senin için, benim için şarj. Ama
Benim tarafım
İsmail yarın
tekledi mi tekledi.
belli. Benim tarafım belli ben de şarjıyım.
Ne var ya?
Var ya Ali Tola. Ali Tarhan'a. Şey var.
Yarın.
Düğün düğün. Oha biliyordur oğlum mal mısın?
O pazar günü değil mi ya?
Burada Mevlüt'ü.
Gelin alması var pazar günü.
Aynen.
Trafik var diyor şu an ben moralim bozuldu.
Tamam ya.
Moralim bozuldu.
Gideceğiz.
Tamam ya gider. Otobüsün kaçta kalkacağım şu öğren bize gel.
Böyle bak ya.
Bize yaz.
De kalkacaktı.
Pazar günü burada yemek varmış. Pazar günü yeriz.
Sabah onda.
Sen yarın buluşamazsın ki.
Yedide.
Sen yarın buluşamazsın. Nerede buluşuyorsun? Yarın maça gideceğiz biz salak.
Böyle bak böyle şunu iyi.
Kapat gel şunu.
Manyağa bak ey yavrum ey.
Nereye maçı?
Yok.
Göztepe'nin ma-
Kaos bitti.
Artı değil.
Biz ne yapmaya geldik buraya?
Pasta yeme.
Sen vlog çekme ya. İnterneti olan. Vallahi çok iyi olur. Var. İzlemeyeceksin açayım şey. Tam da şey.
İdiş bak selam ver.
Biraz kasıyorsun. Esma sen silip atıyorsun.
Kasmıyor bu arada.
Sen mi atıyorsun hep?
Ben YouTube atıyorum.
Ben atacağım ama.
Torlan orada attım en son.
Ye şey almış.
Flash patlayacak sakin olun bağırmayın. Bağıranı döverim.
Patlat bakalım.
Gata çünkü. Ona bağıracak insan sen.
Anne.
Patlat.
Dur o gata gene patlatacağım. Artık.
Çekmeyeceğim ya. İdiş.
Bir hafta önce konuştum. Hayat olan.
Örgü, örgümüzü yapıyoruz.
Ya sen hiç konuşamıyorsun.
Devam.
Ben şu an ara verdim aramaya. B. B. Bir şeyler yazıyorum çocuk.
Dede yaptı. Ananın götü. Niye?
Bu ne kadar yakın?
Tanıyor. Tanıyor bunu.
Tanımıyorum.
Bizim okuldan.
Sen sen tanımıyorsan niye ayarlıyorsun?
Bizim okuldan.
Tanımıyorum. Elif'ten bakıyorum. Ne bileyim belki yine okulda
Bizim okuldan.
Ya sen arkadaşını ayarlasana salak mısın ya?
Arkadaşım kim?
Sarışın yok mu hiç arkadaşın? Bak sarışın diyorum bakın.
Bizde ne arar sarışın arkadaş?
Üçünüze söylüyorum.
Hepimiz gara...
Sarışın.
Kazım Bey Emin değilim. Şu şekeri bari alacağız mı?
Olsun benim yanlışım. Canım kardeşim benim.
Burada bak şeker var.
Hayırlı olsun diyoruz efendim.
Lan nerede?
Kına tahtını alalım sizleri. Bir alkış var mı onlara lütfen?
Abla. Abla. Ayağını çeker misin? Teşekkürler. Başardık. Koş koş. Tamam yetiştim. Ne yapıyorsun? Bir şekilde bindik otobüse.
Allah Allah.
Görünmüyor. Salak biz geç kalacağız sandım.
Görünmüyor, görünmüyor.
Hala mı?
Evet.
Flash açayım. We going to party.
Oğlum ya tekerlek arkasıymış bu sefer.
Şimdi de ne yapıyoruz? Uşak pilav yemeye. Konvoy geldi. Woo! Konvoy.
İnşallah hedefe ulaşacağız.
Pilav. Pilav yiyoruz. Şükür. Kavuştuk. Ya sıçacağım ya. Çekmiş olayım da ben. Görünmeyecek. Benim görünüyor. Yeter.
Aypala.
Almayacağım.
Ha. Düğünü göster, düğünü çek.
Saçını çek. Bugün saçını çek.
Ay Osman gitmiyor mu?
Ben çok güzel oldu.
Hı?
Hı.
Osman zorladı. Ben video...
Kapat artık
Şimdi bitti. Bitti de.
Bitti.
Biz yiyeceğiz inşallah.
Kapat gel şunu.
Manyağa bak ey yavrum.
Just kapat gel. Just kapat artık.
Hayır onu demiyor.
Ya bir sus be!
Sen mal mısın?